Çocuk dünyasına da değinmek istiyorum. Çocuk benim en hassas noktam. Bilinçli anne baba olmak nedir? Anne babalığın farkına varmak nedir? Bunlar çok mühim şeyler. Çocuk dünyasını bozmadan çocuğun çocuk gibi kalabilmesini sağlamak çok kıymetli. Çok uzun yıllardır anne babaları gözlemliyorum. Çok samimi söylüyorum ki birçok anne baba anne baba olduğunun farkında bile değil. O bilinç düzeyinde değil. Ancak anne baba olmuşlar. Ve bu ne demek biliyor musunuz? Geleceğin yaralı gençleri, kimlik oluşturulamayan gençleri demek. Ve bu kişi yaşamda çok zorlanacak demek. Anneye bakıyorum, babaya bakıyorum. Çocuk bir anda kendini yere atıyor ve yerde oynamaya başlıyor. Ya da kıyafetini kirletiyor, üstünü başını kirletiyor. Anne şak tokatı patlatıyor ve şunu söylüyor. Oğlum ben sana tişörtünü kirletme demedim mi? Ve çocuk başlıyor ağlamaya. Peki bu durumu gördüğümde inanın kahrediyorum. Anne baba olmadan önce belli bir bilinç düzeyine sahip olmamız gerekiyor. Ve o anda biz eğer 30 yaşında anne baba olmuşsak çocuğumuzun 30 yaşında gibi davranmasını umuyoruz. Beklenti içerisine giriyoruz. 30 yaşında gibi düşünmesini istiyoruz. 30 yaşında gibi hareket etmesini istiyoruz. Çocuktan 40 yaşı gibi davranışlar bekliyoruz. Her şeyi bir anda düşünsün, harekete geçirsin, benim gibi düşünsün, benim gibi otursun, benim gibi kalksın istiyoruz. Onun çocuk olduğunun farkında değiliz. Bunun bilinç düzeyinde değiliz. Bir yetişkin gibi davranmasını istiyoruz bir çocuğun. Bu çok yanlış. Birkaç gün öncesi AVM'de bir anneye denk geldim. Çocuk bir anda tuvalette yere oturdu, oyun oynamaya başladı. Anne şiddetli bir şekilde çocuğu kaldırdı ve hırpalayarak ben sana buralarda mikrop var demedim mi? Oynamayacaksın demedim mi? Ve daha neler neler. İnanın yani bu gibi durumda ne yapabilirsiniz? Annenin annelikten bir haber. Çocuğun dünyasının ne olduğunu anne baba bilmesi gerekiyor. Bir çocuk nasıl büyür? Nasıl yaşar? Çocuk nedir? Sorusunu sormak gerekir. Ben her zaman şunu söylerim. Çocuklara tepki gösterildiğinde sen o yaşta ne yapıyordun? O yaşını bir hatırla. O yaşta Oyun mu oynuyordun? Ya da birinin 30 yaşındaymış gibi istediği gibi mi tepkiler veriyordun? Kendi çocukluğunu hatırla. O zaman çocuk dünyasını anlayacaksın. O zaman çocuğun dünyasına dokunmayacaksın. Güzel insan, anne baba olmadan önce çocuğun ne demek olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Çocuk dünyasının, çocuk bilincinin farkına varmamız gerekiyor. Bunları daha farkındalıklı, daha doğru bilinçlerle anne baba olmamız gerekiyor. Bu yüzden çocuklarımız bizi tanıyor ve biz çocuklarımızı tanımıyoruz. Çocuk dünyaya geldiği andan itibaren annesini tanımaya başlar, annesini keşfetmeye başlar, annesinin yaşamını, dünyasını tanımaya başlar. Ama biz bir zahmet çocuklarımızı tanımaya çalışmıyoruz. İlk olarak da şu soruyu sormuyoruz kendimize. Çocuk nedir? Çocuk dünyası nedir? Sorusunu sormuyoruz kendimize. Çünkü o bilinç düzeyinde değiliz. Lütfen anne babalar, anne baba olmadan önce belli bir bilinç düzeyine sahip olmanız gerekiyor. Çocuğu dünyaya getirdikten sonra gelecekteki gençleri yaralı yaralı hayata bırakıyoruz. Yaralı gençler, yaralı bireyler bırakıyoruz. O yüzden her zaman şunu söylüyorum. Çocuklarımızın dünyasına dokunmayalım. Çocuklar çocuk gibi yaşasınlar. Çocuklar algılarıyla, doğrularıyla, yanlışlarıyla çocuk dünyasından büyüyerek olgunlaşsınlar. Ergenliğe ya da daha ileriki yaşlara. Siz 8 yaşında ya da 5 yaşında, 4 yaşında bir çocuktan 30 yaşında gibi davranmasını bekleyemezsiniz. Bunlar geleceğin çift karakterli gençleri oluyor. Kişilik ve kimlik sahibi olamıyor, bir duruş oluşturamıyor, karakter oluşturamıyor. Çünkü anne baba kendini inşa etmeden, kendini geliştirmeden, yatırımı kendine yapmadan çocuk dünyaya getiriyor. Her zaman söylerim, çocuk yetiştirilmez. Anne baba olarak sizler kendinizi yetiştirmeniz gerekiyor. Çocuk zaten size benzeyecek. Çocuk zaten sizleri tanıyacak, sizlere benzeyecek. Siz kendinizi inşa ederseniz ve çocuk dünyasına da dokunmazsanız ve en önemlisi çocuğun dokusunu bozmazsanız geleceğin pırlanta gibi gençleri olur. Hayat dolu olur, yaşam dolu olur. Bizler gibi yaşamını düzeltmek zorunda kalmaz. Kendisi için mücadele etmek zorunda kalmaz. Hayatın tadını, hayatın keyfini daha yaşayarak hayatına devam eder. Daha sağlıklı inşa eder. Kendisi için daha sağlıklı mücadele eder. Ancak Günümüz anne babalarında hep şu var. Ben görüyorum. Benim çocuğum daha zeki, benim çocuğum daha başarılı, benim çocuğum daha böyle olmalı, daha şöyle olmalı. Yahu bu nedir? Neden başkasının tavuğu size kaz görünüyor? Bırakın başkalarının evladı sizin çocuğunuzdan daha başarılı olsun. 3 adım önde gelmiş, 3 adım geride gelmiş ne fark eder? Önemli olan sizin çocuğunuzun saf değerleri, hayattan nasıl keyif aldı, nasıl sağlam kendini inşa etti, sizinle birlikte, anne babasıyla birlikte, değil mi? Ne kadar kıymetli bunlar. Sizin çocuğunuzun değerleri, yetenekleri, öz değerleri farklı, karşı komşunun çocuğunun öz değerleri farklı. Tüm çocukları tek karakterde buluşturamazsınız. Tek yetenekte buluşturamazsınız. Siz çocuğunuzun değerlerini, çocuğunuzun öz yeteneklerini, insani yönlerini, ahlaki yönlerini, becerilerini bir bütün olarak anne baba olarak sizin inşa etmeniz gerekiyor, ortaya çıkarmanız gerekiyor. Siz çocuğunuzu başkasıyla kıyaslayamazsınız. Anne baba olarak çocuğunuzu başkasıyla nasıl kıyaslayabilirsiniz? Bu nasıl bir bilinçsizlik düzeyidir? Açık söylemek gerekirse ben çocuğumu hiç kimseyle kıyaslamam. Hiçbir çocukla kıyaslamam. Kendimi inşa ederim ve burada kendimi inşa ettiğimde zaten armut dibine düşecek, bunu biliyorum. Ve burada yapmam gereken diğer etkenler çocuğumun öz değerlerini, becerilerini, yeteneklerini ortaya çıkarmak. Bunlar için çaba gösteririm ve bunu çocuğun dünyasına bırakarak çaba gösteririm.